Abi cimada lens taksak çocuk mavi göz olur mu? Valla şey diye hadis var. Arkadan, yani arkadan derken anal değil. Hani doggy yaparsan, hatunu domaltırsan çocuğun şaşı doğar diye. Ya bir hadis var ya da Yahudi inancı var. Karıştırdım yani de aynısı zaten, hadis dediğin yarısı Yahudi inancı. Abi hadis ilmi diye bir şey var. So what? Tüm dinlerin ilmi var oğlum ya. Marksistler de buna sığınır. He oldu. Bu kadar literatürde senin eleştirini düşünememişlerdi değil mi? Boş yere Marksist literatür var. Evet, boş yere var amına koyayım. İstersen 4 trilyon sayfa yaz. Hinduların da hayvan gibi geleneği var. Upanishad'ı var, Vedası var. Ya ben kelle sayısını baz almıyorum. İnanan insan sayısını baz almıyorum. Ha bir de literatür kalabalığını baz alacağım. Bunlar ne boş şeyler oğlum ya. Harbi harbi bunlardan etkileniyor musunuz? Şöyle literatürü var bu konunun. Lan literatürü olmayan ne var? En saçma şeyin bile hayvan gibi literatürü var. Moral non-naturalism diye bir şey var. Ahlak felsefesinde, metaetikte. Hayvan gibi literatürü var ama bullshit.